Savaş Bal Doğada Yaşam kanalımdan herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Bugün Elazığ Üçağaç Köyü Kuruçay mezrasındayız. Aziz Çelik'in çiftliğindeyiz. Merhabalar Aziz Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok şükür, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
bin dokuz yüz seksen doğumlu. Ee, anadan doğma kalktım, bu işi yapıyorum. Yaklaşık kırk yıldır diye ki doğduğumuz günde sayalım. kırk yıldır bu işi yapıyorum. Liseye kadar okul okudum. Okul okurken yine meslek devam ediyordu. Okulu bıraktım, meslek devam. Atadan dededen kalma böyle gidiyor.
Şavak aşiretindesiniz.
Şavak aşiretindeniz. Şavak e, kelimesini bence sabahın köründe kalktı, kalktığından dolayı aldığını ben düşünüyorum. Sabahın ezanla beraber kalkarlar, durmak yok.
Evet.
Akşam yatana kadar, yatsıya kadar. Bence bu şavak kelimesi şafaktan kalktıkları için yani.
Elazığ'da Şavak, Erzincan'da Şafak.
Aynı.
E, bilmeyenler için söyleyelim. E, Şavak aşireti e, genelde yüzde doksan dokuzu hayvancılıkla e, geçimini sağlayan, hayvancılık e, yapan e, bir aşiret.
Evet evet.
E, genelde Tunceli, Erzincan, Elazığ üçgeninde e, en meşhur olan Şavak tulum peyniri.
Erzincan Elazığ üçgeninde genelde. Evet. Tulum peyniri de, denilince akla şavak gelir zaten.
Şavak, evet.
Yıl başında hayvanlar doğuma başlar. sekizinci ay veya dokuzuncu ay gibi koç katımı olur. Ortalama yıl başında falan Şubat'ın başlarında veya koç katımına göre değişebilir. Hayvanlar doğuma başlar. Nisan on on beşe kadar kuzular em, süt emmeye devam ederler. Nisan on beşten sonra yavaş yavaş sütten kesilme başlar.
Bu arada içeride hayvanlar, yani besideler, e, merada değiller.
Tabii tabii. Tabii tabii. Tabii. Nisan on beşten sonra hayvanlar sağma başlarız. Kuzular sütten kesilir. Kuzulara da yem veririz veya ota salan ota salar, yayılıma salar. Ondan sonra yavaş yavaş kuzu tamamen sütten kesildikten sonra sabah akşam hayvanlar sağarız. Kesime götürürüz. Elazığ, Diyarbakır, Antep.
Kaç ay e, annelerini emiyor kuzular?
Yaklaşık üç ay.
Üç ay hiç süt almıyorsunuz.
Yok.
Tamamen kuzular e, besleniyor.
Evet.
Daha sonra e, kaç ay devam ediyor süt verimi? Üç ay sonra
dört, dört ay kadar devam ediyor. Yani zor bir hayat. Bu işte e, bayanlar da zorlanıyor, erkekler de zorlanıyor. Hayat zor. E, yani ekmek parası, çol çoluk sabahtan akşama kadar uğraşıyoruz.
e, Şavak aşireti hayvancılıkla uğraşan bir de Beritan aşireti var.
Evet.
Ve e, hakikaten de hayvancılık e, Şavak ve Beritan aşiretine mahsus bir iş. Niye diyeceksiniz? Çünkü e, Aziz kardeşim de diyor ki ben doğduğumdan beri hayvanların içindeyim. Babası da öyle gelmiş, onun babası da öyle gelmiş ve Aziz'in çocukları da böyle e, gidecek.
Ezelden beri.
Hayvancılık yapan e, birinin mutlaka yanında eşi, çocukları, ailesi hep birlikte çalışması lazım.
Tabii tabii. Olmazsa olmaz. Olmazsa olmaz zaten.
Ben iki üç yıl keçi besledim. Meraktan dolayı doğada yaşıyorum, keçi besledim. Tek başımaydım ve bunun ne kadar zor olduğunu çok iyi biliyorum.
Çok zor.
Ee, ama her, her zaman ben bunu diyorum. Hakikaten hayvancılığı yapan insanın eşi, çocukları ki düşünün bir evde beş çocuk varsa aynı evin içerisinde beş çocuk e, evlendiği zaman beş tane gelin oluyor, torunlar oluyor ve bir bakıyorsunuz bir aile yirmi otuz kişi olmuş ve bu yirmi otuz kişi hepsi de e, hayvancılıkla herkes iş, bir işin e, bir ucundan tutuyor ve bu böyle e, güzel bir şekilde yürüyor.
Artık hayvancılıkta yeni nesil hayvancılık yapmıyor ve gün geçtikçe bence hayvancılık bitme noktasına gelecek. Çünkü artık yeni nesil bu işe sıcak bakmıyor.
Evet.
Yani artık benden sonrası misal yani benim emsallerimden sonrası hayvancılık yapacağını ben zannetmiyorum ki yapmıyorlar zaten. Okuyan okuyor, okuyor, okumayan da gidip az da olsa bir işte çalışıyor ama hayvancılık tercih edilmiyor. Yani hayvancılığın kıymetini bilmek lazım bu saatten sonra. Yoksa zamanla bitecek ve bu da hem ülke ekonomisine hem de yani kişilerin kendi ekonomisine büyük bir zararları olacaktır. Özellikle ülke ekonomisine zararı büyük olacaktır. Çünkü et veya peynir üretimi olmazsa büyük sıkıntı yaşanacaktır. Yani bu sıkıntılar yani olmayınca görüyoruz bir e, e, sıvı yağı, bir şeker olmayınca patlak veriyor. Yani ileride yani yakın bir zamanda hayvancılık da patlak verecektir. Çünkü niye yeni nesil bunu yapmak istemiyor. Şu an teşviklerle e, bir süre yapmaya çalışıyoruz. Zoraki de olsa işte hani yapacağımız bir işimiz olmadığından dolayı işte devletin de verdiği teşvikler işte biraz yardımcı olduğundan dolayı yapmaya çalışıyoruz. E, bu yardımlar da olmazsa yani durum ortada, zor bir hayat, e, yem fiyatları yüksek, çoban fiyatları yüksek. Yani sosyal bir hayatımız yok. Yani anlayacağınız zor. Devletin yani bu hayvancılığı ve özellikle yani tarım ve hayvancılığa çok çok önem gösterip çok büyük destekler vermesi lazım.
Mesela ne gibi destekler? Verilen neler, sizin beklentileriniz neler? Bunu böyle sorayım.
Bizim beklentilerimiz yani yem fiyatları özellikle can yakıyor. Ondan sonra meralara giderken zorluklar yaşanıyor. Ne bileyim ilaçlar pahalı. Yani saymakla bitmiyor. Yani hayvancılık adına gereken adımların bir an önce atılması lazım. Yoksa yeni nesil de yapmıyor. Yani düşün bundan on yıl sonra yani hayvancılık yapan belki de bulamayacaksın.
Evet.
Çünkü niye? Yeni nesil yapmıyor. Yani ben bugün benim bir işim olmuş olsa ben de yapmayacağım. Çünkü zor bir hayat.
Çok zor bir yer.
Zor bir hayat.
Evet.
Sosyal bir hayatın yok. Dinlenmek yok, durmak yok. Yaz, kış, gece gündüz cenazen olsa bile gidemiyorsun.
Yani e, tatilin yok, hafta sonu yok, kandilin yok, bayramın yok, Ramazan'ın yok.
Gidemiyorsun. Yok yok. Yok yok yok.
E, gece gündüz e, can, çünkü neticesinde canlı bir hayvan.
Zor.
Yani yirmi dört saat, günün yirmi dört saati onunla e, ilgilenmeniz gerekiyor.
Zor bir hayat. Bir memur, bir çalışan sabah sekiz, akşam beş çalışır. Ama hayvancılık yirmi dört saat. Hafta yedi, yirmi dört çalışmak zorundasın. Devletin de birebir bu işe el atması için yani işin içine girmesi lazım. Sizin gibi gelip bizi görmesi lazım. Yani bizim ne yaptığımızı görmesi lazım.
Evet.
Yani şimdi masa başında bilemezsin. İçine gireceksin, yaşayacaksın, göreceksin. Bu adam bu yemi kaça getiriyor, bu çoban kaça duruyor, bunun ilacı nasıl, bu sabah nasıl ediyor, akşam nasıl yapıyor. Bunların hepsini gözden geçirip yani birebir içine girmesi lazım. Yoksa hayvancılık ayakta durmaz. Masa başında orada yani tamam hayvancılık şöyledir böyledir demek de olmuyor. Birebir içine girip yaşamak lazım. Çarşıda peynir pahalı derler ama bir tanesi gelip burada bir gün yapsın, ben ona bedava vereceğim. Kimse bilmiyor zor, hangi zorluklarla o peynir meydana geldiğini veya o et pahalı diyorlar. O et nasıl meydana geliyor? Gökten gelmiyor. Yedikçe o et olacak. O yeme de yemle oluyor.
Evet.
E bütün bunlar hepsi hesaptır. Et pahalı demekle yani bir yere varılmaz. Çözüm lazım.
Evet.
Ben yemi ucuza alsam et de ucuza gidecektir. Kimsenin e, belirtmediği, şimdiye kadar konuşmadığı bir şeyi belirtmek istiyorum. Genelde hep kadın hakları derler. E, Hep memur haklarından bayanlar işte şöyle çalışsın, doğum izni şu olsun. Köy kadınları hiç gün, güncel hayatta yok. Sanki köyde kadın yokmuş gibi davranılır. Bu köylü kadınlar en büyük eziyet çeken köylü kadınlardır. En azından bunların bir sigortası olması lazım. Yani hep e, çarşıda bir memurdan bahsedilir bayan olarak. Köyde sanki hiç bayan yokmuş gibi, bayanlar köyde yaşamıyormuş gibi bir hava var. Yani hiç kimse köydeki bayanlardan bahsetmiyor. Köydeki bayanların bence yani eğer ki yerinde yaşayan gelip görürlerse bayanların bence sigortası yapılmalı. Büyük eksiklik ve düşüncesizlik. Sabah beş gibi kalkarız, hayvanları yemleriz. Yani bu sezon itibariyle söyleyeyim. Mevsim itibariyle. Yemledikten sonra kuzuları emziririz. Kuzular emzir, ondan sonra yemeğimizi yeriz. Çoban sürüyü alıp gider. Ben de evdeki işlerimde işte kuzuların yemiyle, suyuyla ilgilenirim. Akşam yemini hazırlarım. Çarşıda iş, işim olursa çarşıya giderim. İşte ihtiyaçlar olur, onları gideririm. İşte güncel hayat böyle, durmak yok.
Sabahtan akşama kadar çalışırız. Gece e, yaklaşık bir on on beş gün sonra hayvanlar gece dışarı çıkmaya başlar. Çoban gece gider. E, sabah gelir sağım yaparız. Ondan sonra çoban yatar. Öğleden sonra da ben giderim. Akşam tekrar böyle altı yedi gibi yatırır. E, tekrar hayvanları sağarız.
Evet.
Ondan sonra m, süt, bayanlar peynir yapar. Çoban da ekmeğini yer. Tekrar hayvanları alıp gider. Arpa stokçuları var, yem stokçuları var, ilaç stokçuları var. E, birebir bunlarla mücadele edilmediği müddetçe e, yani hayvancılık ezilecektir. Ambarlar dolu, dolu arpa, yeni bir sezon gelmek üzere halen ambarlar arpa dolu ve fiyatlar beş bin liranın üzerinde.
Evet.
E bu ne demektir? Bu bir stokçuluktur. Bu e, hayvancılığı ezmektir yani. E, hayvancı da hayvanı beslemek için bu arpayı, bu yemi almak zorunda. Bu ilacı kullanmak zorunda. Yani ambarlar dolu, sezon yeniden gelmiş. Devlet ithal arpa getiriyor ama Türkiye'deki ambarlarda arpa dolu.
Devlete yardımcı olan da yok aslında.
Evet.
E bugün bir Tarım Bakanı da yani illaki yani onun da kolları var. Yani bu işin nedir ne değil diye ne kadar soruyorlar, sormuyorlar onu da bilmiyorum. Ama birebir el atılsa bence yem ve arpa fiyatları bu kadar yükseleceğini zannetmiyorum. Yeni bir sezon gelmek üzere. Yakında Güneydoğu'da yirmi gün sonra arpa çıkacak. Bizim e, Türkiye'deki ambarlarımız yerli arpa dolu ama biz ithal arpa getiriyoruz ve yerli arpa şu an beş binin üzerinde. E bu nedir? beş bin bir ton arpa beş bin ne demek yani? Hayvancı bundan ne kazanacak? Arpanın bir katkı maddesi yok. Bildiğin arpa saf bir ham madde yani. Bir karıştırması yok, bir şeysi yok. Olduğu bildiğin bir arpa. Yani durduğu yerde karpuz misali buna zam yapıyorlar. Büyüyor, karpuz gibi büyüyor bu. Buna yani ne oldu da ki bu böyle para yapıyor? Ha çiftçinin elindeyken de para etmiyor. Stokçuların eline geçtikten sonra para ediyor. Stokçu bunu almış iki bine, iki bin dört yüz, iki bin beş yüz bulmamıştır. Şu an beş bin küsürün üzerinde. Burada kim kazanıyor? Patronlar kazanıyor. Çiftçi de kazanmıyor. Çiftçi gübreye veriyor, mazota veriyor, traktöre veriyor, traktörün parçasına veriyor, şuna veriyor, buna veriyor. Ama ambarcı ne yapıyor? Almış bugün iki bin dört yüze, iki bin beş yüze sallıyor beş bine. Of, yüzde yüz kar.
Evet.
Burada kazanan kim? Çiftçi mi? Yoksa patronlar mı? Baronlar mı?
Akşam saati ve arkamda gördüğünüz koyun sürüsü çiftliğe doğru, yani meradan, otlaktan çiftliğe doğru geliyor ve çiftlikte bu yılın Ocak ayında kuzulayan kuzuların yanına, yani kuzularla anneler biraz sonra buluşacaklar. Her anne yavrusunu, kuzular da annesini bulacaklar ve emzirecekler.
Arkadaşlar bu e, sürünün başı, reisi, ne diyelim bunun adı ne?
Nazlısı.
Nazlısı. Sürüyü yöneten koyun bu koyun. Özellikle gece çoban yatarken e, koyunun ayağına ipin bir ucunu, kendi koluna bir ucunu bağlar, yatar. E, sürü eğer kalkıp hareket edecekse o esnada e, bu baş koyun ipi çeker, e, çobanı kaldırır, uyandırır. Hadi uyan, sürü kalktı gidiyoruz diye haber verir. Her sürüde böyle bir tane iki tane e, baş olan koyun var. Bu da onlardan bir tanesi. Şavak aşiretinden değerli Aziz Çelik kardeşimle güzel bir sohbet oldu. Farklı bir videoda, farklı bir programda buluşmak dileğiyle herkese sevgiler, saygılar, en güzel günler, mutlu yarınlar sizlerin olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.